Araç sahibi arkadaş farkına varıyor. Ben de benimki de duruyor mu diye baktım. Benimki de maalesef çalınmış. Ee, bunun üzerine biz polislere artık arkadaşlara intikal ettirdik. Ee, artık elinden gelen neyse yapılacak. Maalesef böyle bir olay olmuş, onu duyduk. Ee, şikayetler üzerine biz polis e, yüz on ikiyi bildirdiğimizde bu olayların olduğunu söylediler. Biz de tek olmadığımızı anladık yani şu anda. Ekipler geldi. Sağ olsunlar, hemen ekip e, olay yeri inceleme, ne bileyim diğer arkadaşlar ifadelerimizi alaraktan de, e, inceleme yaparaktan el izi bilmem yani neyse ne gerekiyorsa bütün işleri yaptılar. Sağ olsunlar, ilgilendiler. Genelde benim e, ve arkadaşın arka plakası. Diğerleri bilmiyorum ya neresi. Hiç tahminimiz yok. Hani bir, bir tartıştığımız insanlar yok. Hadi benimki oldu. Diğer arkadaşlar da mı aynı? Ama değil yani. Bu bir herhalde sadistlik gibi bir şey. Ee, psikolojik şeyim vardır, sorunum vardır bilmiyorum arkadaşın. Plakalardan ne istiyorsa. İşte istasyon öbür gün geldiğimizde böyle manzarayla karşılaştık. Yapan arkadaş parçalarını bile bırakmamış. Ee, yani gördüğünüz gibi yerde malzeme parça bile yok. Olduğu gibi kırmış götürmüş.
Şuraya bir imzalar mısın? Ellerini çıkar da.
Arabayı park ettiydim. Ve de şimdi biraz önce de oğlan gezmeye giderken arkasından gördüm, plaka yok. Ben de düştü sanıyordum. Baktım başkalarının de çalınmış. Ve polis aradık. Geldi. İfadelerimizi verdik. Olay yeri incelemeyi yaptı. Gereken neyse yapılacak yani.